E-Ticaret Türkiye'nin bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle e-ticarette ürün görsellerinin önemini konuşacağız. Biliyorsunuz ki çevrim içi ortamlarda müşterilerin ürünle ilk teması görsellerle oluyor. MDG Advertising'in yaptığı bir araştırmaya göre müşterilerin %67'si internet ortamında ürün satın alırken görsellerin en önemli özellik olduğunu söylüyor. Bulanık, tutarsız, kalitesiz, küçük ürün görselleri potansiyel müşterilerinizi kaybetmenize neden olabilir. Bunun yanı sıra yüksek çözünürlüklü, düzgün arka planda ve farklı açılardan çekilmiş ürün görselleri müşterilerinize ürünle ilgili detayları daha net yansıtmanıza yardımcı olacaktır. E-ticaret mağazanıza ürün görselleri yüklerken dikkat edebileceğiniz birkaç ipucuyu sizler için derledik. İlk ipucumuz basit ve beyaz arka plan tercih etmeniz. Web siteniz için ürün görsellerinizi oluştururken beyaz ve basit bir arka plandan yararlanarak web sitesi içerisinde daha tutarlı ve daha düzenli bir görünüm elde edebilirsiniz. Beyaz arka planda çekilmiş görseller satmak istediğiniz ürünün detaylarını ve ürünü öne çıkaracağı gibi çoğu ürünle de uyumlu olacaktır. Bunun yanı sıra ilerleyen zamanlarda web sitenizi değiştirmek isterseniz ya da aynı zamanda ürünlerinizi başka pazar yerlerinde de satıyorsanız beyaz arka planda çektiğiniz görseller tüm tema ve web siteleriyle uyumlu gözükecektir. İkinci ipucumuz yüksek çözünürlükte fotoğraflar kullanmanız. Fotoğraf makineleri, akıllı telefonlar ne kadar kaliteli görsel sunsalar da boyutları bir o kadar büyük oluyor. Sitenize yüksek boyutlu fotoğraflar eklemek sisteminizi zorlayabilir. Sayfa yüklenmelerindeki sürenizi de uzatabilir. Sitenize yüklediğiniz her görselin aynı boyutta olmasına dikkat edin. Ürünlerinizi web sitenize yüklemeden önce sıkıştırma programları ile küçültmeyi deneyin. Image Compressor, TinyPNG gibi programları kullanabilirsiniz. E-ticaret sitelerinde ideal olarak görselleriniz maksimum 70 KB olmalı. Üçüncü ipucumuz görsellerinize alt metin eklemeniz. Ürün görsellerinizin üzerine yazı eklemek yerine açıklamalarınızı alt metin olarak ekleyin. Böylece ürün görselleriniz aranabilir hale gelir. Aynı zamanda alt metin yani alt etiketler sayfa erişilebilirliğini de arttırır. Arama motorları bir görüntünün ne ile ilgili olduğunu anlamak için alt metinleri kullanır. Bu alt metinler de SEO odaklı bir web sitesi hazırlamanıza yardımcı olur. Fakat görsel üzerine yine de metin kullanmanız gerekiyorsa dosyaları PNG olarak kaydetmenizi tavsiye ederiz. Diğer dosya şekilleri sıkıştırıldığında metni bulanıklaştırabilir. Dördüncü ve son ipucumuz ürünlerin farklı açılardan fotoğraflarını paylaşmanız. Normal mağazalarda alışveriş yaparken müşteri nasıl ürünü görmek isterse internet ortamında da müşteri ürünün her açıdan görmek ister. Bu yüzden web sitenize yükleyeceğiniz fotoğraflar ve görsellerde ürünü her açıdan çektiğinize emin olun. Web sitenize ya da pazar yerlerinde kullandığınız ürünlerin ilk fotoğrafının net ve karşıdan çekilmiş bir fotoğraf olmasına dikkat edin. Google, ürün fotoğraflarında ürünün en az %75, en fazla da %90 yer kaplamasını öneriyor. Farklı açıların yanı sıra yakın çekimlerle ürün detaylarını gösterin. Kumaş, renk, desen gibi detayları gösterdiğinize emin olun. Eğer imkanınız varsa ürünleri doğal ortamında gösterin. Potansiyel müşterilerinize günlük hayatlarında ürünleri nasıl kullanabileceklerini görselleriyle anlatın. Örneğin bir elbise satıyorsanız ölçülerini belirttiğiniz bir manken üzerinde elbiseyi gösterebilir, Telefon kılıfı satıyorsanız orijinal boyutta bir telefon üzerinde kılıfı fotoğraflayabilirsiniz. Unutmayın, çevrimiçi ürün iadelerinin %22'si sipariş edilen ürünün fotoğraflardakiyle farklı olmasından kaynaklanıyor. E-Ticaret Türkiye'nin bir bölümünün daha sonuna geldik. Umarız faydalı bulmuşsunuzdur. Eğer kanala abone olmadıysanız olmayı, diğer bölümlerimizi de izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.